Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum, kendi adıma da konuşmuyorum. Onun için ya söyleyeyim ya, bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Hakikaten içerliyorum ya. Ben yanlış tanımışım. Ya bu adam Osmanlı Paşası. Trablusgarp'ta Türk askerinin üzerine uçaktan bomba atana ilk uçak savarı icat eden insan. Tüfekle. Trablusgarp bitmiyor. Sonra Filistin'e geçiyor. Filistin'de son savaşan Osmanlı Paşası. Sonra yetmiyor. Çanakkale'ye geçiyor. Diyarbakır'a geçiyor. Bitlis'e geçiyor. Sonra yetmiyor. Yetmiyor ya. Buna ayyaş dediler ha. Söyleyeyim. Yetmiyor. Hadi yüreğin varsa koy şimdi ortaya. elli yedi senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. Çok olmuş. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne söylüyor? Ben size söyleyeyim gitmeden önce. Bu adamı konuşuyor. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençlere ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz vardır. Git. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Nereye getireceğim mevzuyu? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Bak başka bir şey daha demiş. Geldikleri gibi giderler demiş. Başka bir şey demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Başka bir şey daha demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır. Konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Bunun nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma, bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Bu milleti, bak Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp, ben de devlet erkanına sistemlerimi bildiriyorum.